Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün çok güzel iki temadan bahsedeceğim size. Sevgili arkadaşlar, ben Xiaomi'nin her ne kadar orijinal temalarını kullansam, onları daha çok sevsem de ara ara değişiklik olsun diye farklı temalar kullanıyorum. Kullandığım temalardan yine ara ara size bahsedeceğim. Güzel bulduklarımın linklerini falan ekleyeceğim. İki güzel tema buldum. Onları şimdi yükleyeceğim, kuracağım. Nasıl indirdiğimi göstereceğim. Siz de bu şekilde telefonunuza deneyebilirsiniz, kurabilirsiniz. Şimdi birinci temayla başlıyorum. Şöyle, ben normalde orijinal temayı kullanıyorum Xiaomi'nin. Hiçbir değişiklik yok. Şimdi temalara giriyoruz. Birinci temamız şu Oxygen OS, yani Stock Android teması aslında bu. Stock Android sevenler için daha çok diyebilirim. OnePlus cihazlarında bu temalar kullanılıyor. Daha doğrusu OnePlus cihazlarının teması bu. Hoş, güzel, sade temalar oluyor. Eğer ara ara Stock Android'i özlüyorsanız bu tam olarak size birebir olur. Şöyle bizim kilit ekranımız bu şekilde. Devamında ikonlarımız böyle yuvarlak formunda geliyor. Çok fazla ikon seçeneği var. Yani çoğu ikonu da destekliyor zaten. Kontrol merkezimizde çok fazla bir değişiklik yok. Bu şekilde gösteriyor kontrol merkezini. Devamında bu arama kısmı böyle arkadaşlar. Çok hafif değişiklikler oluyor. Üstteki yazılar falan değişiyor. Renkler değişiyor. Biraz bir değişiklik var. Kişiler kısmı bu şekilde gösterilecek. Devamında mesajlar kısmı bu şekilde. Başka da zaten pek bir değişiklik yok. Ben bunu uyguluyorum. Siz de kendiniz görmüş olun. Sevgili arkadaşlar, burada araya giriyorum. Videolarımız çok iyi izleniyor. Kanalımızın gidişatı çok iyi. Yalnız biraz daha üstlere çıkmak için sizden bir ricam var. Videoyu beğenirseniz, kanala abone olursanız çok mutlu oluruz. Çünkü bizim izleyenlerimizin, yani videomuzu izleyenlerin %97'si abone olmayan kullanıcılar. Çok fazla izleyen var ama abone sayılarımız düşük, dönüşlerimiz düşük. Abone olursanız çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Temamız uygulandı. Tema bu şekilde arkadaşlar. Gayet hoş, çok sade, ikonlar böyle minimalist, güzel bir tema diyebilirim. Kilit ekranını da göstereyim. Kilit ekranı da bu şekilde. Kilit ekranını da şuraya basıp çeşitli ayarlamalar yapabilirsiniz. Şöyle şuradakine basıyorum. Burada ne diyor? İşte kilit saati stili, işte ana ekran saati stili vesaire, bunları gösteriyor. Buralardan daha fazlasını da ayarlayabiliyoruz. Mesela şuradan biri seçeyim.
Gördüğünüz gibi kilit saatimizin stili değişti. Hatta bir daha farklı bir şey buradan belirleyeyim. Gördüğünüz gibi burada hava durumu eklendi. Farklı oldu. Üçüncü saat stilimiz böyle gibi, böyle buradan çeşitli değişiklikler yapabilirsiniz. Çok fazla seçenek de var. Buradan çeşitli ayarlar yapabiliyorsunuz. Ben çok fazla girmek istemiyorum. Uzun da bir video olsun istemiyorum ama bu şekilde ayarlarımız. Bir de ben size ayarlar kısmını göstereyim. Bizim burası kontrol merkezimiz böyle oldu. Bir de ayarlar kısmını gösterip geçmek istiyorum. Gördüğünüz gibi ayarlar kısmında cihazımız biraz ikonlar, yandaki ikonlar değişiyor. Şuradan da cihazım diyeyim. Buradan gördüğünüz gibi Oxygen OS, yani OnePlus'ların simgesi geliyor gibi böyle oluyor sevgili arkadaşlar. Güzel, sade bir tema oldu bu. Birinci temamız böyleydi arkadaşlar. Dilerseniz ikinci temaya geçelim. İkinci temamız ise şöyle Çince bir ismi var. Bilemiyorum isminin ne olduğunu. Dolayısıyla temalar mağazasından da zaten bulabileceğimiz temalar değil bunlar. Şöyle baktığımızda ayrıntısına neler var? Böyle kilit ekranımız var. İkonlar, daha doğrusu widgetlar bu şekilde gayet hoş widgetlar var. Burada ana ekranımıza düşen widgetlarımız böyle sanırım. Devamında böyle çeşitli ayarları gösteriyor. Ana ekranımız böyle arkadaşlar olacak. Simgeler, widgetlar bu şekilde. Devamında böyle bir simge daha varmış. Daha doğrusu böyle bir widget daha varmış. Bakacağız onlara. Bu şekilde widgetlar yine fazlaca varmış. Çeşitli kombinasyonlar yapabiliyoruz. Bayağı fazla widget varmış. Son uygulamalar ekranı bu şekilde arkadaşlar. Kontrol merkezimiz bu şekilde. Arama ekranımız bu şekilde. Burası mesajlar bölümü bu şekilde. Devamında mesajların içeriği böyle. Bu şekilde temamız. Ben yine hemen bunu da uygulayayım. Size de göstereyim. Temamız uygulandı. Buradan çıkıyorum. Evet, gördüğünüz gibi ana ekranımız böyle. Şuradan indirebiliyoruz. Buradan yine bizim kontrol merkezimiz. Çok hafif değişiklikler var. Şeylere girmek istiyorum. Ayarlar kısmı da böyle arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ayarlar kısmımız bu şekilde. Cihazlara tıklıyorum. Buradan yine detayları gösteriyor. Gördüğünüz gibi şuradaki ikonlara kadar bayağı bir değişiklik var aslında. Yani ince çalışmışlar diyebilirim. Bu temamızda bu şekilde ana ekranımız. Bu temanın kilit ekranı biraz değişiklik var. Şu Çince yazılar olmasa daha güzel olacak ama hani onu görmezden gelirseniz güzel bir kilit ekranı var arkadaşlar. Böyle widgetlarımız var. Bu tarafa kaydırdığımızda bir daha widgetları daha ayrıntılı gösteriyor. Wi-Fi'yi kapatıp açabiliyoruz. Buradan hücresel veriyi açıp kapatabiliyoruz. Arama kısmına, galeriye, mesajlara vesaire girebiliyoruz buradan. Yine buradan müzik çaları oynatabiliyoruz. Kamerayı, el fenerini açabiliyoruz. Mesela bastım. El feneri Açıldı gibi buradan şarjımızı gösteriyor. Şu onun ne olduğunu anlayamadım. Buranın ayarlarını yani yine Çince ama yani kurcalamak isterseniz de şuradaki çizgiye basabilirsiniz. Şöyle çizgiye bastığınızda bir sürü farklı ayarda içeriyor ama ben çok fazla giremedim. Anlamıyoruz çünkü bir şeyden. Bu şekilde arkadaşlar güzel widget'ı var. Ben widget'ları, ikonları ve duvar kağıdı için bu temayı uyguluyorum. Aslında şuradaki detaylar da güzel. Yine ayarlar kısmındaki detaylar da güzel. Hani arada değişiklik olsun diye bu temayı da deneyebilirsiniz. Şimdi bu temaları nasıl indiriyorsunuz, nasıl kuruyorsunuz? Çünkü isimleri Çince ya da ne bileyim arasanız da bulamayacağınız temalar. Onları da çok kısa bir şekilde göstereyim ben size. Şimdi sevgili arkadaşlar, aşağı açıklamalar kısmına bıraktığım linklerden temaları indireceksiniz. Zaten Drive'dan indireceğiniz için öyle çok zor bir şey değil. Oradan indireceksiniz telefonunuza. Telefonunuza diyelim ki temalar indi. Telefonunuza inen temaları şuradan buluyorsunuz. Temalara giriyorsunuz. Aşağı iniyorsunuz. Burada içe aktar var. İçe aktar diyorsunuz arkadaşlar. Şurada dosya yöneticisini seçiyorsunuz. Dosya yöneticisini seçtik. Dahili depolama nereye düşüyor? Çok büyük ihtimalle Download'a düşüyor. Download'a düşüyor. Buradan istediğiniz temayı seçiyorsunuz. Atıyorum oksijeni indirmiştik. Oksijeni seçtim ben. Tamam dedim. Bekliyorum. Evet. Oksijen temamız nereye geldi? Buraya geldi. Bakın ikinciyi yüklediğim için o da geldi. Gibi bu şekilde temalar bölümüne siz manuel olarak tema ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Eğer sizde içe aktar yoksa, yani bu temalar kısmında içe aktar yoksa yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ben daha fazla seçenek bilemiyorum. Bu şekilde telefonunuza kurabilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur. Faydalı olduğunu düşünüyorsanız videoyu beğenebilirsiniz. Kanala da abone olursanız çok seviniriz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.